Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Erin Kesen ile birlikte <laughs> tam videoya girerken istek gönderdi ya. Neyse, merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber önümüzdeki hafta gelecek olan iki tane nihai setimiz var. Bir tanesi kadın, bir tanesi erkek. Videolarını daha önce zaten paylaşmıştım. Bugün erkek setin detayları geldi arkadaşlar. Onlara bakacağız. Setlerin çünkü detayları yoktu ikisinde de. Önümüzdeki günlerde de kadının detayları gelir. Onlara da bakarız. Şimdi videoya geçmeden önce hatırlatmak isterim. Royal Pass çekilişimiz var. Katılmayı unutmayın. 2000 abone hala olamadık. Ben pazartesi oluruz diye düşünüyordum ama şu anda 90 küsür tane eksiğimiz var. Pazartesi günü çekilişi yaparız diye düşünüyordum. 2000 abone olunca yapacağız çekilişi biliyorsunuz. O yüzden bir destek olun, bir abone olun. Katılmadıysanız bile katılan arkadaşlar için çekilişi yapalım arkadaşlar. Katılmak isterseniz de videonun sonundaki video ile bağlantı ile gidebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca katılan arkadaşlar da evden annenizin, babanızın, kardeşinizin, abinizin, ablanızın telefonlarında abone yaparsanız daha hızlandırabiliriz bu olayı. Şimdi şu yeni gelecek olan hep X-Suite diyesim var ya. Ultimate değil de X-Suite diyesim geliyor hep. Yeni gelecek olan Ultimate'in detaylarına bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, animasyonumuzu izledik, sinematiğimizi izledik. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir elbisemiz, güzel bir videomuz. Bu lobi giriş olması lazım arkadaşlar. Bu animasyonu, kıyafete özel o animasyon güzel. Oyunda biz buna ne diyorduk ya? Animasyon demiyorduk biz buna. Emoji, emoji. Evet, elbisemiz bu şekilde gençler, görüyorsunuz. Videolarda, sinematiklerde daha güzel gösteriyorlar ama bu arada kadının elbisesi daha güzel. Bak, ilk kez kadına yönelik yapılan bir şeyi takdir ettim. Gerçi hem erkeğe hem kadına yapmışlar, o yüzden de birazcık takdir etmiş olabilirim ama kadın elbisesi gerçekten daha güzel.
Ya PUBG de biliyor bu işi. Hep kadınlara yönelik güzel şeyler getiriyor ama bizi de düşünün be kardeşim. Bak buna da yapabilirdim biraz detay. Karın kaslarına falan birazcık detay yapabilirdin. Kadına yapıyorsun detay. Değişik. Bu arada yüzü de var bunun değil mi? Farkındaysanız yüzü de değişik. Kıyafetin şeyin yüzü de var. Gerçi bütün ultimate'lerde var galiba değil mi yüz? Yalnız kadının yüzü bir garip durmuyor mu? Çok sinirli, çok haşin duruyor. Maske koymasalarmış keşke buna. M4'ümüzün valla bir seviyesi bile mükemmel arkadaşlar ya. Ciddi söylüyorum, bir seviyesi bile çok güzel. Bu da son seviyesi. Birazdan seviyelerine zaten bakacağız arkadaşlar. Bu arada bu setin 26'sında gelmesi bekleniyor. Cuma günü önümüzdeki hafta. Ölüm duyurusunda görüyorsunuz bu arada. Ben bir başka bir şey soktum araya. Leş sandığı. Leş sandığının animasyonu da güzel. Ama bu setlerin silahlar çok pahalı oluyor ya. Ben UMP'yi daha 5 yapamadım mesela, bu UMP'yi. İlk kez bu ultimate set aldım. Zaten o da çok şanssız bir açılım oldu ya. İsterseniz sağ üstten gidebilirsiniz, bakabilirsiniz. Aşırı şanssız bir açılım oldu. Hiçbir şey çıkmadı. Vuruş efekti, vuruş hitti güzel. Animasyon. Animasyon fena değil. Bak tutamağın orada bir bıçak gibi bir şey var. Onu alıyor, sallıyor, geri yerine takıyor. Güzel. Evet, bir seviye hali arkadaşlar silahımızın. Harbiden bunu alıp bir seviye bile kullanabiliriz ya. Gerçi çıkmaz ki şansa. Zaten belki çıkma şansına bile koymazlar. Parayla al derler. Ama iki seviye dumanı güzel değil. Bu büyük olsa bombanın patlama şeyi, efekti. 3 seviye. Silahımıza göre kıyaslarsa 2 seviye hali. Yani ölüm duyurusu var zaten 4 seviyede. Ölüm duyurusunun böyle kenarları kare olunca benim hoşuma gitmiyor. Vuruş efekti. Vuruş efekti fena değil, mor mor. Bu mor siyah birbirlerine çok güzel uyuyorlar ya. Mor, siyah, pembe gerçekten çok güzel uyuyor.
Yani S2G yapmış olmasa bu renkleri ben de kanalımın renklerini bu renkler yapardım. Bu arada benim kanalın renklerini değiştirmeyi düşünüyoruz arkadaşlar ya. Turuncu var benim kanal. Beyaz, siyah biliyorsunuz. Bir değiştirelim. Önerileriniz varsa, birbirine güzel uyan şeyler varsa yazın. Hatta ben güzel bir şey yaparsana gönderirim diyen varsa yapsın. Linkini bana göndersin Instagram'dan filan. Yüklesin hazır resme filan. Bu arada ben konuşurken eklentileri görüyorsunuz. Dürbünlerin şu uçlarının mor olması benim çok hoşuma gitti. Detayı çok güzel koymuşlar. Aynı şeyi bak susturucuya da yapabilirdin. Gerçekten çok güzel olurdu. Gerçekten eklentilerle falan çok güzel duruyor silah. Acaba şarjör de hareket edecek mi? Bak üst tarafta hareket var ya, şarjör de hareket ediyor mu? RGB gibi böyle bir akıntı var ışıklarda. Büyük olsa etmeyecektir. Eklentilerde etmiyor hareket. Sabit kalıyor. Benim UMP'ye mesela halo takıyorum. Armut gibi orada sırıtıyor. UMP'nin rengiyle falan hiç uyumlu değil. Lazer daha güzel UMP'ye mesela. Hem de görüşünü kısıtlamıyor birinci şahısa geçince. Evet, dipçiğimizi de gösterelim. Dipçiğin pek bir farkı yok gibi. Ben göremedim bir şey. Geçelim. Animasyon zaten 5 seviyede geliyor galiba değil mi bu? Yok 5 değil ya. 6 mıydı? 2, 4, 5'miş pardon. 6'da sandık geliyor. 7'de de nihai görünüş sandığımızın emojisi. Sandık da güzel düşüyor. Venom'a benzemiş. Evet, bir de şuradan çantamıza falan bakalım arkadaşlar. Burada diğerleri zaten görünmüyor. Çantamızın bir seviye hali görüyorsunuz. 2. Çanta pek hoş olmamış gibi değil mi? Sete uymamış. Çanta çok düz. 3. 3 hali düz değil ama uymamış ya bu sete. Süzülme kaykayımız. Yanlarımızdan da şeyler geliyor. Ninjaların attığı bıçaklar. Bu parayla satın aldığımız şeyler, yine bir şeyler aldığımız şeyler. Bu UMP diyorum ya. Molotof'un adı ne zaman UMP oldu ya? Bombaya hiçbir şey yapmamışlar abi. Bombayı siyah boyamış, üzerine etiket yapıştırıp göndermişler. Böyle ultimate bombası mı olur lan? Şeyimiz, avatarımız ve çerçevemiz arkadaşlar.
Tabi bir de olmazsa olmaz 50K'lık popülerliğimiz. Adamlar nereden para kazanacaklar? Birbirlerine popülerlik attıracaklar. Ama hiç bize popülerlik atan yok. Popülerlik savaşı başladı mı bu arada? Başlamamış. Bir öncekini kazandım. 22K'ya 19K. Son anda bir arkadaştan rica ettim, sağ olsun gönderdi. Yoksa yeniliyordum. Siz de bayağı destek göndermişsiniz. Görmüştüm. Daha öncesinde istemiştim. Şu Zeynep, Ayşe falan bunlardan ben istemedim. Aa, bu kadar mı gösteriyor? Neyse, zaten çok fazla da zamanınızı almak istemem onu gereksiz şeylerle. Gönderenlere çok teşekkür ediyorum. Yeniden göndermek isterseniz adres diyorum ya. ID'miz burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Gönderirseniz çok sevinirim. Hani şu bedava tavukları bile gönderseniz benim için yeterli. Çünkü çok zorlanıyorum popülerlik savaşında kazanmak için. Ayrıca söylediğim gibi Royal Pass çekilişine katılmayı da unutmayın arkadaşlar. 2000 abone olacağız. Az kaldı. 2000 abonede Royal Pass çekilişini yapacağız. Ve katılmayacaksanız bile de lütfen abone olun da şu çekilişi artık yapalım. Çekilişi yapamıyoruz çünkü 2000 abone de yapacağız dedim. Sözümü çiğnemek istemiyorum. Sizleri de bekletmek istemiyorum. Ama 2000 abone de olamıyoruz. Neyse, fazla vaktinizi almayayım arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.